Hocam şimdi e, manzara çok açık, çok büyük bir yıkım var. Fakat anlayamadığımız bir şey var. Muhalefet ısrarla, özellikle de Kemal Kılıçdaroğlu e, bu depremin aba, iktidar tarafından abartıldığını, e, her tarafa yetişmek gibi bir sorumluluğu olduğu için iktidarın bunu e, başaramadığından e, var olan şeyi çok daha e, medya eliyle büyüttüğünü ifade ediyor. Sizce bu gerçekten abartılacak e, derecede bir deprem miydi?
Yani depremi abartılacak bir durum söz konusu değil. Yani çünkü depremin zaten büyük bir deprem. Yani abartma nedir? Olmayan bir şeye mübalağa yaparsın. Böyle bir şey yok. Yani her şey gözümüz önünde, şehirlerimiz yüzyıllardan beri gelmiş olan bütün kültürel değerlerimiz yok olmuş. Yani diyelim Antep'inden, Adıyaman'ından, Malatya'sından, Kahramanmaraş'ından, Hatay'ından, Osmaniye'sinden, Adana'sından kadar bütün şehirlerimizin hemen hemen her tarafında ciddi yıkımlar var. Şimdi şu haritalara bakan, gören ya da işte televizyondan seyretsin. Git bölgede gitti ama televizyondan bile seyretsin. Şehirler yok olmuş. Yani ben bu Harabi Adapazarı depremini yaşamıştım. Bu dep o felaket çok büyük felaket. Bu daha da büyük bir felaket. Yani bugün Türkiye'nin on ili ama deprem bölgesinden on bir ili diye, hatta on bir ilin dışında da bazı ilçeler, yani başka illere ait ilçeler de afet içerisinde aldı. Onlar da etkilendi. Yani bu depremin vurduğu yer buradan Mısır'a kadar her yer sallanıyor. İşte diyelim Karadeniz'deki şehirler bile, yani Karadeniz'in kıyısındaki şehirler bu depremi hissediyor. İşte bakıyorum ben, ben Trabzon'un Sürmene'den amcamın oğlu yazmış ya, diyor ki beş şiddetinde deprem gibi hissettim diyor. Ki yani Sürmene nere, şey neresi, Maraş nere? Trabzon'la Maraş'ın gerçi duyguları çok yakın olduğu için belki duygusal diyeceğim ama realite var yani bizim. Yani Kılıçdaroğlu'nun bu ifadesi gerçeği yansıtmıyor. Ha, şüphesiz yani hükümet büyük abartıyor da neyi abartıyor? Şimdi bunu da bir açıklaması gereken, yani ölen insanlarımız yani kırk üç kırk dört bin resmi açıklandı. Daha bakalım bu ne kadar da artacak. Yani kayıtlar, köylülerin kendilerinin defnettikleri, şeylerin ettikleri, yani namaz kılmaya şey yetiştiremedik. Yani e, bu depremde şehit olanlarına bir kefen bezi bulmakta zorlandık bir anda, değil mi? O kadar çok, o kadar güzel millet şey, şeye gidemiyor. Birçok e, şey e, şehidimizin cenazeleri iki üç gün, dört gün toprak altında, bazıları beş gün, on gün kalanı vardır. Yani daha yeni çıkarılanlar var yani toprak altından, yani şey edildikçe. Yani onun için çok büyük bir deprem. Sadece e, ölenlerin sayısını geçtik, yaralılara baksın, hastaneler her taraf dolu yani.
Yani on binlerce, yani yüz binin üzerinde kişi geçti ama yani on binlerce halen elimizde yaralımız söz konusu. E bunun dışında işte bir milyon fazla, bir milyondan fazla tamamen yok olmuş bir defa yaşam alanı var. Yani ev var, yani o daire var, ev var, şey var. Yani bir milyon konut yapsak her kişi bir milyon kişiye birer daire versek yetmiyor. Bu kadar yıkılmış. Ve ağır hasarların yanında orta ve hafif hasarların büyük çoğunda her geçen gün, az önce baktım sade e, sosyal şeyde gazete haberine, on üç bin civarında sade bu sabaha kadar Hatay'da deprem olmuş. on üç bin Hatay'daki sarsıntılar. E, deprem mesela ilk günkü olan, mesela diyelim başka depremler de yaşadık. Bir defa deprem oldu, art sarsıntılar çok az oluyordu. Ama bu depremlerde üç tane büyük deprem, altı yedi tane de yüksek artçı sarsıntı depremler oldu. Ve bunların her biri e, arttıkça hem yıkımı arttırıyor hem de şeyi arttırdılar. E, ölümü arttırdılar. Yoksa birinci günkü deprem olsaydı, sadece ilk deprem olsaydı belki bunun beşte bir, onda biri belki şeyi, ölü sayısını bahsettik, yarı, yaralı bahsettik. Çoğu kurtulacaktı. Ama o depremin devamında gelen ikinci deprem, o yıkılan binalar hepsinin içerisinde sağ kalmıştan büyük çoğunun vefatına sebep oldu. Yani çok ciddi bir deprem var yani. Ama Kılıçdaroğlu'nun bence e, Kılıçdaroğlu'nun e, kim yani bu biliyorsun bir siyaset. Herkes iktidar oyunu oynuyor. Yani iktidarı kazanmaya oynuyor. E, bunun için ama iletişim uzmanlarını değiştirmesi gerektiği kanaatindeyim. Yani bunların bu şeyle, ifadeleriyle. Şimdi siz abartıyorsunuz diyor. O zaman git o bölgedeki sokaklara, şehirlere, hocamlar geldi, arkadaşlar geldi değil mi? Yani gidip yaşadılar. Ya git o sokağa bak bakalım abartılmış mı yani? Oradakilere sor bak. Oradakiler yani bu lafı e, herhangi birine sorsan, mikrofona tutsan, işte Sayın Kılıçdaroğlu diyor ki buradaki deprem abartılıyor. İnsanlar size ne derler yani? Bence e, e, şeyde nezaket sınırlarında bir söz söylemezler yani. Yani şey var. Bu hal. Onun için iletişim uzmanlarını değiştirmesini <laughs> ben ona öneriyorum. E, çünkü ciddi manada çok büyük bir deprem.
Hocam